Bu süreçte dualarınız için, iyi dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ve 11 Büyükşehir Belediye Başkanı toplantısına katılacağım. Hep birlikte.
Ama bizim İYİ Parti olarak uzun zamandan beri yapmaya çalıştığımız bir şey var. Biz Türkiye'nin gerçek gündemini konuşmak istiyoruz. Çünkü şu anda vatandaşımızı, ezilen toplum kesimlerini, işsizlik karşısında bunalmış kitleleri, hak arayışında olan bütün toplum kesimlerinin temel sorunu ülke olarak sıkıntılı bir dönem geçiriyoruz. Bu ülke çok krizli dönemleri geride bıraktı. Büyük krizlere tanık olduk. Milletçe bunun üzerinden geldik. Ama bugün şu anda yaşadığımız kriz diğerlerinden farklı. Bütçemiz Aralık ayında yapıldı. 245 milyar açık olacağını bütçeyi yapanlar, hükümet öngörüyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğu günden beri ilk defa Merkez Bankamız eksi bakiye verdi. 45 milyar dolarlık bir açıktan bahsediyoruz. Ve TÜİK rakamlarına göre komedi bir durumla karşı karşıyayız. TÜİK açıklama yaptı, işsizlik düştü diyor. Gerçekleri saklamaya çalışmak ve bu işlerin üzerine bir şal, örtü koymaya çalışmak bu ülkeye yapılabilecek en büyük kötülüktür diye düşünüyoruz. 2,5 milyon genç işsizimiz var. 10 milyonu aşmış. Geniş işsizlik rakamı içinde iş arayan milyonlarca insan var. Bu böyle devam edemez. Bunun bu şekilde devam etmesi mümkün değil. Çünkü artık İYİ Parti var. Yüzlerini ayna tutan İYİ Parti var. Vatandaşlarının her türlü sıkıntı ve derdinde yanında olan ve insanlara dokunarak siyaset yapan İYİ Parti anlayışı Türkiye'deki bütün şartları değiştirmiştir. Antalya'daki anketlerde yani üç partinin arasında böyle çok az farkların olduğu anket sonuçları var. Görülüyor ki İYİ Parti yapılacak ilk seçimde Antalya'da birinci parti olacak. Bunu hep beraber göreceğiz, bunu hep beraber tanıklık edeceğiz. Tabii bütün illerin röntgenini çekiyoruz. Yani il il yaptığımız çalışmalar var. Yani burada birinci parti olabileceğimizi görüyoruz. Ona uygun bir hareket tarzı belirliyoruz. Aslında biz yeni adım attık. Antalya'ya çok gidip gelinecek. İnşallah burada partimizi açık ara birinci parti yapmak için çalışacağız. Birinci parti olma noktasına gelmiş çok sayıda ilimiz var. Her birinin ayrı programları var. Yani İYİ Parti şu anda Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi. Müthiş bir ilgi var, müthiş bir alaka var. Milletin suskunluğunun ne manaya geldiği esas seçim sandığında şekillenecek. Yani her partinin kendi bir kimliği var.
Kendini ifade ettiği bir şekil var. Ama biz şu anda Cumhur İttifakı'nın iki bileşenini adeta tek parti haline <laughs> görmüş olarak görüp değerlendiriyoruz. Demokraside çeşitliliği, zenginliği muhafaza etmek, denetleyici mekanizmaların oluşmasını sağlamak, partilerin daha iyi, daha güçlü, daha kuvvetli olmalarına imkan ve fırsat verir. Ya iktidarın seçim yapacak gücü olsa hemen yapacak. Biz İYİ Parti ailesi olarak şöyle bir kararımız var. Seçimi ne zaman yaparsa yapsınlar. Seçimi yapacağı güne kadar biz sahada olacağız. Sahadan çıkmayacağız. İster zamanında 2,5 sene sonra yapsınlar, işte en yakın zamanda yapsın. Ne zaman yaparsa yapsınlar. Canları nasıl istiyorsa öyle yapsınlar. O seçim kanunlarından oynayanların hepsi sandıkta gömüldü gittiler. Ben bir şey söylemiyorum diyen o %20'lik kitle var ya. Yani o kitle bakın Türkiye'nin dengelerini ne hale getirecek. Hep beraber onu yaşayacağız, göreceğiz. Biz araştırma yapıyoruz. O kitlenin mutlak çoğunluğu yüzünü İYİ Parti'ye dönmüş. Buraya oy vermeye hazırlanıyor. Öyle hiç kimse çıkıp da bizi kendi oyununun içerisinde bir parça olarak görmeye çalışmasın. Şehirlerin altı hendeklerle doldurulurken kendi vatanımızda oraları geri alabilmek için 800'e yakın şehidi bu millet verdi. O dönem o imkanı ve fırsatı tanıyanların elbette bu işte ağır bir sorumluluklar oldu.
Sağlık nedeniyle bir aranızdan, arkadaşlarımızdan bir sağlıkla, huzurla birlikte çalışmalara devam ediyoruz. Bugün Antalya'mızı gururlandırdınız. Ziyaretiniz için zat halinize ve bütün destekleriyle Antalya'mızda halka hizmeti, halka hizmet olarak çalışma arkadaşlarımıza devam edeceğiz Sayın Bakanım. Tekrar hoş.
Hem de böyle bir yüz yüze tekrar sizi bir göreyim. Hem geçmiş olsun dileklerimi arkadaşlarımızla beraber onun için geldik. İnsan başka.
Çok sağ olun Sayın Bakanım. Yani o dönemlerde Konyaaltı Belediye Başkanı'ydım biliyorsunuz.
Diyor.
Sayenizde birçok konular. Dönüş yarın Sayın Bakanım, değil mi?
Efendim?
Yarın dönüş nasip olursa.
Yarın. Toplantıdan sonra döneceğim.
Sayın Başkanım buyurun müsaadeniz. Sayın Bakanımız da evet getirin bakalım. Sizin hep böyle yemeklerin, şeylerin hep yanında olduğunuz Sayın Bakanımız. Şu şeyle çok güzel.
Büyük kıyafet.
Tabii.
Şapkayı bir deneyelim mi? Vallahi ben bunu giyinip gelirim buraya, haberiniz olsun yani.
Başımda unutmayın. 8 köşeli.
Buraya bakabilir miyim lütfen Sayın Bakanım?
Evet.
Kilimi biraz çekebilir miyim? Bir saniye. Çekiyoruz efendim.
Yarın cam piramitten.
Bey'in dünyanın en güzel şehri Antalya'mızı ve Büyükşehir Belediye'mizi ziyareti anısına günün tarihi ve Sayın Başkanımızın
İndirebilir miyiz?
Sağ olun. Çok teşekkür
Telefon kal.
bir halı Sayın Bakanım.
Evet.
Sayın Bakanım. Evet.
Döşeme altının kök boyasıyla olan halılar.